Yaşadığım bölgede öncü bir firma olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ODAŞ firmasını tercih ettim.
Kurumsal kültürü benim değerlerimle uyuştuğu için ODAŞ'ı seçmek istedim firma olarak.
Öncelikle meslek alanımda yetkinlik elde edeceğime inanıyorum. Aynı zamanda birileriyle işbirliği içinde çalışmayı da öğreneceğimi düşünüyorum. Kendi geleceğim hakkında yapacağım planlara da yol göstereceğine inanıyorum.
İnsan kaynaklarında gayet kaliteli ve güzel bir kazanım elde etmeyi hedefliyorum. Vizyon sahibi olmasının beni ileride çalışacağım sektörlerde de ileriye götüreceğini düşünüyorum.
Daha önce de farklı yerlerde çalışma fırsatım oldu ama bu enerji firması olduğu için kendi alanımda nasıl bir çalışma ortamım olacağını bilmediğim için bir merak söz konusuydu benim için. ODAŞ'ta da bu merakımı gidereceğimi düşünüyorum.
Herkes gibi LinkedIn'dan başvurdum. Daha sonra belli testleri çözdüm. Sonrasında grup mülakatı yapıldı. Benim için çok güzel bir deneyim oldu açıkçası. İlk defa deneyimliyordum bu durumu. Bu deneyimi de geçtikten sonra tanışma atölyesi yaptık. O da çok keyifliydi. Hem arkadaşlarımızla tanıştık hem aslında bazı noktalarda kendi değerlerimizle bile tanıştığımızı düşünüyorum.
Takım çalışması, birlik ve beraberlik, aynı zamanda şirket içi sosyallik, aklımda bunlar canlanıyor. ODAŞ'ta bize tanışma atölyesi yaptığında beklentimi çok iyi bir şekilde karşıladığını düşünüyorum.
Bu tanımlar aslında tam da ODAŞ Enerji'nin size sağlayabileceği şeyler arasında. Bundan dolayı burayı tercih ettim. Böyle bir ortam beni rahatlatır açıkçası, rahat hissettirir, işime odaklandırır, daha iyi çalışmamı sağlar.
Bu tür terimlerin bana çağrıştırdığı iş ortamı aslında daha çok inovatif ve ileri görüşlülük getiren bir iş ortamı olduğunu gösteriyor.